Merhaba arkadaşlar, Bin Yatırım Holding'i dört saatlik, günlük ve haftalık zaman dilimlerinde kontrol edeceğiz. Bin Yatırım Holding sekiz seksen dörtten bir alış teyit geldi arkadaşlar ve yukarı yönlü on kırk üç hedefimize ulaştı ki on bir bölgesinde de yine direnç noktamız hala devam ediyor. on bir sıfır ikiler üzerinde işlem on bir kırk yedi ve on bir altmış sekiz direncine doğru yükselişini devam ettirirken Bin Yatırım Holding'de total bazda yüzde on yedi civarında bir değer kazandığını görebiliyoruz ve yukarı yönlü de hareket etmeye devam ediyoruz. Bu bölgede on bir altmış sekizler dört saatlik zaman diliminde kırılabilirse oluşabilecek senaryo borsa yazılımında on iki elli birler ve üzerinde işlemler bizi on dört bölgesine taşıyabilir. Daha önce on dört fiyatlanmalarından aldığı tepkiyle sekiz seksen dörde kadar değer kaybetmişti. Bin Yatırım Holding şu an için yukarı yönlü on bir sıfır iki hedefimiz hala geçerlidir. Günlük grafikte baktığımızda on bir on yedi direncimiz var. Kırabilirse on iki, on dört, on yedi şeklinde borsa yazılımında alış teyit Golden Cross sinyalimiz aktif devam ederken kesinlikle on bir on yedi üzerinde de işlem görmemiz gerekiyor. Yukarı yönlü hareketliliğimizin devam edebilmesi adına bu fiyatlanma kırılabilirse yükseliş ivmelenmemiz çok rahat bir şekilde devam ederek en yakın bölge olan on iki kırk yedi ilk hedef noktamıza ulaşabiliriz ve yükseliş ivmelenmemizi devam ettirebilir. Daha uzun vade haftalıkta baktığımızda satış hala devam ederken yeni bir alış teyit sinyali henüz gelmedi arkadaşlar. Haftalık grafikte arz fiyatlanması zaten, e, yine, e, çizilmişti. Şu an için yukarı yönlü bir hareketlilik var. Olası bir yeni alış teyit sinyaliyle ilk ulaşabileceği noktalar on üç on dört fiyatlanmaları diyebiliriz ve yukarı yönlü de hareket etmeye devam ediyor diyebiliriz. Kötü senaryodan bahsedelim. sekiz yetmiş sekiz altı kapanışların gelmesi demek yedi bölgesini de kaçınılmaz yapabilir. Herhangi bir yeni alış teyit Golden Cross sinyali henüz yazılımdan gelmedi ve akıllı satış sinyalimiz aktif devam ediyor diyebiliriz. Haftalık zaman diliminde uzun vadede yeni bir alış teyit gelirse kaçınılmaz bir on dört fiyatlanmasını konuşabiliriz arkadaşlar. Şu anki grafiğe baktığımızda satışlar hala devam ediyor. Uzun vadeciler için söylüyorum bunu.